Biliyorsun. Şunu bir izleyelim mi ya? Bunu bir izleyelim Burak. Bunu ben e, izlemedim bilerek off stream'de, yayında izlerim diye bir de. Val elli lira. Valorant'ta beni yenersen beş bin lira. Tamamdır abi, teşekkür ederim. En iyi sensin.
Bu bir acil durum uyarısıdır, bir tatbikat veya test yayını değildir.
Evet, Eskişehir'e hazırlık. Evet, hazırlık. Bakalım taşınacağız. Evet misal.
Asiktir. Güzel şarkı.
Hızlandırılmış çekim.
Oturuşu bir kes.
Vallahi abi sen de rahatlarsın. Gidiyoruz abi ya, sessiz olur.
<laughs>
Nasıl? <chuckles>
Hadi.
Şunlara dokundum.
Yes yes.
At şunları çabuk.
Abi Ferit durduk yere bir adam anana sövse rahat durabilir.
Ne ya? Oh yes.
Ben biz bunu şurada tartıştık bu arada.
Evet, bayağı olay çıkmış ya.
Rahat olabilir misin abi?
<clears throat> Durduk yere derken
Yani böyle durduk yere adama diyorsun ki ben gidiyorum hadi iyisin diyorsun. Adam ananızı sikeyim diyor durduk yere yani böyle. Gereksiz. Ben ki o adamı döverdim mesela ben.
yani gerek yok bence dövmeye.
Ya o Heh, ya orada da şurada şey dedi hani adam bir anda shotgun çıkartıp vurabilir dedi.
Ya haklıyken haksız konumuna düşersin yani. Gerek yok. Niye böyle yani sözlerimle rencide etmeye çalışırım. Amacın ne falan yaparım yani.
Ama yine ye- mermi yeme ihtimalim var.
Hala atar yapıyorsa o zaman
E, saçmalık yani durduk yere adamı küfrediyor ki abi.
mermi yeme abi mermi mermi yeme ihtimalin hep var. Random insanlara bulaşacaksan.
E, o hep var zaten.
Ama ilk başta tabii direkt agresifliğe gerek yok. Hani nedenini sorgularsın. Hala şey yapıyorsa, agresif yapıyorsa anasını avradını sikersin.
Yani bilemedim.
B T C aldım istediğin seviyeye geldim gibi.
Yani bu olması lazım.
Abi B T C alımları yapıyorum ben zaten. on dokuz on altı K arası alıyorum. <clears throat> Orada ayarlı kesinti var. Küfür etmiyor adam. Küfür etmiyormuş lan adam orada.
Etmiyor mu? Ya etmesi çok saçma çünkü zaten.
Foxy'cim aklımda.
Yes yes.
Şunları da çöpe at.
Wow. O ne ya?
Şunları da çöpe at.
Oh yes. Yes yes.
Lan şuna amına koy.
Yes yes.
At şunu.
Orospu çocuğu çok mu? Oh yes. Wow. Bakayım olmuş mu ya kamera açısı. Hızlandırılmış çekim.
Bu ne peki? Ahmet'in parantezdeki ne? E, title'ı değişsenize. Sağ sol diye. Arapça Ahmet mi yazıyor? Tamam.
Şöyle biz bunlarla kargo götüreceğiz.
Ne yaparsın işte. Bazen an sikim kem.
Evet, e, nakliyeci abim Seyit abimle. Abi forearms'larını gösterir misin bir?
Abi bir form sana.
Form analiz yapalım.
Şuna bakar mısın?
Oğlum oğlum.
Sıfır yağ oranı gördüğünüz gibi. E, işte Testo Taylan
Amele kalsın.
Amele gaz bende de var amele gaz.
değerlensin. Bunda amele yanığı var sadece.
Amele gaz yanık.
Seyit abi var mı? E, Seyit
Oğlum bir şey söyleyeceğim. Bu nasıl bir kas yapısı ya?
abimle. Abi forearms'larını gösterir misin bir?
Abi bir form sana.
Form
Var abi.
İnanılmaz. <laughs> Gerçekten sıfır ya.
Şuna bakar mısın?
analiz yapalım. Sıfır yağ oranı gördüğünüz gibi. E, işte Testo Taylan
Amele kalsın.
Amele gaz bende de var amele gaz.
değerlensin. Bunda amele yanığı var sadece.
Amele gaz yanık.
Seyit abi var mı? E, Seyit nakliyeciliği tercih etsinler mi?
Seyit Özdemir miydi abi?
Seyrediniz.
Seyit Özdemir nakliyat.
Evet, tercih edin.
Tercih edin.
Bekliyoruz. Reklam yapıyorlar abi amına koyayım.
Seyit Özdemir nakliyat. Otur. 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 Yat. Bize yat. Bekle. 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 Şşt. Bekle. Hayır. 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 Bekle. Bekle. Ye kızım. Ye kızım ye Misa. Misa ye kızım. Aferin, üçüncü de anladın salak kızım benim mal aptal orospu çocuğum. Ne tatlısın lan sen. Sikim seni.
Vlog'da eksik olan şeylerden biri, daha ikinci dakikası ama biraz böyle kameraya bir konuşsalar ya. Ha, anlatsalar yani ne yaptıklarını. Şimdi şunu yapıyoruz, şimdi şunu yapacağız. Böyle böyle. Hani bir hikaye örgüsü yok. Sahneler geçiyor sadece.
O ne lan?
Patates mi ki oğlum, o ne ki?
Evet. Gerçekten büyük bir taş. Of ya, gerçekten çok yorucu. Çalışıyoruz, ne yaparsın?
Herkesin biri farklı amına koyayım.
Abi bütün taşınma şu koltuğun kaplanmasını iz- şey yaptık ya, izledik sadece.
Zaten taşınacağız.
Çalıp kaçıyor mu, ne yapıyor?
Galiba.
Hayatımda ne kadar mutlu bir köpek. Gül bakayım. Misam, misam, kızım, misam, misam.
Bu köpek de çok üzgün bakıyor ya. Üzülüyorum bu.
Adam anamıza söve söve taştı vallahi.
Koltuk yürüyor lan. Foramsara baksana Hasan abi. Beta da orada bak. Beta şurada. Şu beta bak. Evet. Al al.
Ya oğlum.
Hasan abi. Hasan abi.
Ya salaklar.
Ya baba bu nasıl tam samimiyet ya nakliyeciyle ya amına. Nerenin samimiyeti ya kanka bu amına?
Altın çocuk mu lan? Yukarı çık.
Ay bak sen bak.
Ali Çavuz.
Özdemir nakliyat.
Beyaz Özdemir.
Ya
Beyazıt Özdemir dediler ya sonunda. Bunu yapmayın ama ya.
Ne boş vlog ya kanka bu amına koyayım.
Oğlum yapmayın. Bak sizi izleyen çoluk çocuk hep bütün apartman dairelerinin boşlukları tükürük olacak ya. Kötü örnekler.
Hasan abi. Abi anlaması yok. Burada bitmez Hasan abi.
Ne ara ya?
Gereksiz bir samimiyet var ya.
Akşam kız geldi. Allah bıktım sıkıldım sizden yeter artık lan.
Nasıl bir kilidi var oğlum onun? İki kere atıyor.
İstemesini bilirsen açılır sana her kapı efendim. Açsana oğlum. Evet. Kapıda kalan
Niye kartla açıyorlar kanka?
Maymuncuk getiriyor.
<laughs>
Aç bakalım Hasan abi.
Bıçak var mı? Bu ne ya abla sen?
Evet. Beyaz nakliye.
Kapıları son malzemeyi koyup Özdemir nakliye koyuyor.
Son, son malları. Son malları koydum.
Evet, e, nakliyecilerle aramızda duygusal bir bağ oluştu.
<laughs>
İnşallah.
Bu ne abla?
Plakayı da verdik vallahi. <laughs> Nakliye işlemi tamamlandı. Ev bomboş.
Evin bok götürmesi sebebiyle ev sahibi bizi götten s**ecek.
Ama bunun sayesinde depozitoyu tam fiyatıyla alabileceğiz.
Sen niye buradan Kur'an yırtan kıza benziyorsun? Evet, evin son hali. Adamın kirli dediği bakayım, yeni taşındık. He, böyle mi tutmam lazım? <laughs> Görünmüyor mu?
Kay kay güzelim. Ye.
Evet. Alem şeyini çek. Yemin alem şeyini çek, bir şey yok ya, çek. Ha çek. Al sana alem şeyi.
Alarm şeyi de yap.
Çevir onu, çevir. Televizyon oğlum. Ya Allah'ın cahili.
İlk defa hızlı tren.
Buradan ee, eşek porno. Evet, garip bir teknoloji. Ana. Ben buradan Eraycığım Özkenar izleyebiliyor muyum? Aile. Diyanet. Diyanet aile. Aile. Diyanet aile. Hmm. Ne diyor? Ne diyor lan?
Zorunlu ne?
Lan ne diyor?
Zorunlu misafirlik, mülteci olmak.
Zorunlu misafirlik, mülteci olmak. İlk çıkan şey buydu abi.
İnanılmaz. İnanılmaz gerçekten ya.
Yani.
Susar mısın ablacığım? Ablacığım susar mısın? Yes yes. English yes.
Acilen şu Pınar'ın kim olduğunu söylemeniz lazım. Giremiyorum.
Pınar.
Pınar.
Oğlum sana mama getirdiler. Çok pardon. Misa. Kızım. Bana ne amına? Vallahi mükemmel ya. Yani.
Aile boyu.
Şöyle bir şey. Nereden baksam. Eram çık. Ya ne alaka? Bittiler şimdi. Evet. Kimle buluştuk? Eskişehir'e şu adam şimdi.
Kay kay güzelim.
Evet. Hadi salın öpüşün.
Ulan vallahi yapıştık ya.
Oğlum buranın havası bile bir değişik la. Ahmet sen de çıksana, kokuyu bastırın o zor.
Balık düşüyordu.
Sigara mı içiyorsun sen?
Kay kay güzelim.
Oo, ne kadar güzel çıkıyor lan.
Sinematik kendini izle şimdi. Wow. Ahmet şöyle bir manzaraya bak, şöyle şöyle bir bak Ahmet.
İponas.
Geldik buraya.
Onas ne amına koyayım.
Kayıt falan sildirmedim.
Ankara'nın çubuğundan geldik biz abi. Bu biliyor musun sen?
Çubukta çok mu araba?
Çubuk köy abi ya.
Abi trende arkamızda dokuz tane Arabik e, Surik.
Arabik
Vallahi abi ya.
Ya
siz niye böyle?
Bunlar ne demek kanka?
Abi
aileler ne dedi abi?
Abi ya aileler destekledi bizi zaten ya.
Manitaları güzelim.
Abi ben zaten buralıyım da arkadaşlar
Polar Panda çok teşekkür ederim. elli kişi abone hediyen için. Eyvallah.
Hiç gezmediniz.
Hiç
Ahmet Efes doğru transfer Fero iyisin.
Bir eve gidelim.
Kokusu Farklı vallahi.
Eyvallah.
Evini tuttun bir artı bir mi tuttunuz?
beş artı bir. beş artı bir abi.
Abi, Öğrenciyiz diyoruz.
abi yok vermiyorlar.
Öğrenci yok diyor. Öğrenci tamam diyor, bekar mısınız diyor. Öğrenciyken zaten bekar olmamız lazım. Adam gene bekar diye vermiyor.
Abi bekara vermiyor, erkeğe vermiyor, üç erkeğe vermiyor, öğrenciye vermiyor.
Abi online şaklabanlık yapıyoruz.
Şaklaban değil, şey mi?
Sosyal medya fenomeni gibi bir şey. Sen Yok abi, bir TikTok bozar bizi ya.
TikTok mu çekiyorsunuz?
Şey var, Twitch var, platform, yayın açıyorsun. Bir de YouTube var, öyle abi takılıyoruz.
E para getiriyor mu aslında onlar ya?
Abim vallahi para bazen geliyor, bazen gelmiyor.
Ya burada iş imkanı da çok, çalışırsınız da ya.
Aynen abi, en kötü garsonluk falan yaparız.
Abi yaparsınız Abi, barmenlik yaparsınız.
Twitch.
Sürekli geleceğiz buralara.
Yok ben geliyorum. He videodayız abi, çaktırmıyorum sana iki saattir. Kızmadın değil mi abi?
Telegram yaparsınız, olmadı. Her şey yapılır abi.
Abi benim Telegram'da nickname'im
Telegram yapmak ne ya?
Eşek terbiyesi.
Ya.
Abi, abi galiba Türk ifşacı ya. Bunu koyayım.
Galiba ya. Twitter
Eskişehir'e geldik. Yemek yiyoruz.
Eskişehirli olduk.
Açız.
Buranın kokusu başka. Baban niye evde yoktu?
Köpeği sokağa attık bu arada.
Evet Ahmetciğim kaldır hadi bakalım.
Kalkmıyor. Götümle mi?
Bak ha indir bak ben sana
Ben kafamla kaldırıyorum.
İyi mi? İyi mi? Biraz daha iyi, biraz iyi. Ha. Yok çekin. Kaldır elini ya.
Hadi Ahmet.
Oğlum kolaymış la.
Bir adım at.
Ezileceğim. Tamam ben bunu taşırım yedi.
Tam yedi kat taşım var.
Allah helal olsun ya. Yorulma, yardım edeyim gel.
Tamam açıldı Ahmet. Gel neyin açıldı?
Bu, oğlum şunu bir
lan gel lan. Şunu bir dövsenize Allah aşkına ya. Geliyorum.
Nakliyatın krallığı Beyaz Özdemir.
Biraz götünü
Beyazıt Özdemir deyip duruyor ya.
Flashlight aç.
Nakliyatın kralı.
Özdemir nakliyat. Göremiyorum.
Özdemir nakliyat.
Özdemir nakli.
Neyin reklamı kanka?
Hadi bırak kapat. Beni al. Kapat. Beni al.
Hasan abi kim geldi ya?
<laughs>
Evet, imsak.
Abi adam yarak nakliyat sana nak yarak kafalı yazmış ya kanka.
İftar, iftar, hadise imsak, hadise iman.
Hadise.
Yiğit Özdemir, Yiğit Beyazıt. Neydi abi? Hasan Özdemir nakliyat. Nakliyat devam.
Yarak kafalı dedi bana.
Sen üzüldün mü lan?
Yarak kafa dedi bana. Yarak dedi bana.
Bana da zargana muamelesi yapıyorlar. Bir dakika affedersin, osuracağım. Affedersin. Hayır burada olmaz.
Ya kanka.
Pislikler ya.
Yapmayın ya.
Ya iğrenç amına koyayım ya.
Peki. Bu evin kapısı ne?
Bu evin kapısı yok.
<laughs> Nasıl yani?
Benim sandalye alalım da burası benim için bir nimet lan. Oh. Bu ne biçim oda?
Burası misafir odası olacak.
Tamam bura misafir odası olacak.
Jirox'u burada yatıracağım.
Jirox buraya sığmaz ama.
Sığar lan.
Kemal abi gel, buraya gelirse...
Jirox'un yayın odası
Kemal abi buraya geldiğinde şu en geniş odayı boşaltmamız lazım.
Kemal'e tüm evi vermek lazım.
Sana bir şey mi? Ferit Kara Yarak abim geldiğinde bu odayı verelim.
Ne?
Ne?
Ceza.
Nasıl yani?
Şakaydı Ferit abicim, sadece ufak bir şakaydı bak. Ferit abim canım.
Ufak mısın derken.
Evet, e, burası da açsana bir kanka. Eray burası senin mekan, ceza odası da bir şey diyeceğim. Ahmet gelsin.
Ya ne oluyor?
Böyle bir aşk bizimkisi. En büyük bağ sevgi... O çocuğu s**kim. Pipim evet nasıl? Lan ne kadar küçük lan.
Tuvalet hali.
Abi.
Bunu nasıl kapatacağız ya?
Bu nasıl vlog ya? Niye Alaturka tuvaletin içinden vlog abi?
Ahmet! Ben buradan sifon çektim, bu su hala akıyor. Nasıl kapatacağım?
Ya hayatım bir de bana diyorsun ki Alaturkacıyım, Alaturka hayranıyım, Alaturka fan club Efes. O ne lan? Bu doksanlarda kalmış bu tuvalet. Bu ne kanka?
Han Cem abinin yara o kadar dedim hala bitmiyor.
Beni bir kaldırsana. O sigarayı çek. Onu sakın bana dedim. Ananı.
Evet bir herkes sigara içiyor.
Oğlum değdirme sigarayı. Yapma bırak. Bırak.
Kapı taklama. Kapı takma işlemi. Evet.
Oğlum kapı nasıl yok mu?
Takılıyor abi kapı işte.
Galiba eşya sokmak
Nakliyatla mı geldi kanka kapı amına koyayım?
Forkliftler bir de şuna bak ya.
Kay kay güzelim. Ye.
Tamam. Tamam.
Toplantı başlasın.
Acil sıçmam gerekiyor, görüşürüz.
Şömine toplantısı gel. Şömine toplantısı gel. Evet. Sen sıçmaya Ya piç.
Oha, şömine mi var evde?
Yes. Video e, izlediyseniz. İzlemezsek anan amını. Senin değil. <laughs> Affedersin. Affedersin. E, like at.
Evet. Eğer bu videoyu beğenmezsen, kanala abone olmazsan Ahmet Türk'ü evine gelip altmış dokuz kere bir gün içerisinde osuracak.
Yes.
Tabii ki hiçbirimiz bunu istemeyiz. Seviliyorsunuz. Unutmayın, en güçlü bağ sevgidir. Sevgiyle her şeyi yaparsınız.
Özledim nakliyat.
Nefret etmeyin. Sevin.
Özdemir Nakliyat kim amına koyayım ya?
Abone ol.
Hayır, iki yüz tane falan vardır.
Ya, ya evet, amınıza koyayım ya gerçekten. Evet arkadaşlar, Big Boss Life'ın yeni üyeleri Ahmet ve Efes kanallarına abone olup videoyu da beğendiyseniz like atabilirsiniz efendim. Ee, Hüseyin, bu videoyu izler misin?